Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Derse kadar e, neydi bu? Kur'an elime geçtiği zaman hapiste bir de defter. Dedim ki yirmi beş sene bile yatar. Orada Kur'an'ın ayetlerine sırf psikoloji olarak baktım. Yani niçin bunu söylüyorum? Yani bu orada yazılmış. Fatiha'ya da psikolojik olarak baktım. İlmi kelam olarak bakmadım. İman, iman olarak bakmadım. Amel olarak bakmadım. Tamam. Usul bakımdan sucunun, gusun, haddun, mutlalaun, zahrun bakmadım. Sırf psikolojik olarak Kur'an ayetlerine baktım. Yani bak, bakma, de, deme, git, gitme, ver, verme gibi. Tamam? O. Mesela Nisa suresi dördüncü sure. yirmi yedinci sureyi yaptım. Ondan sonra şey çıktık. Kur'an'ı tamamlayamadım. Şimdi yirmi yedinci surenin onuncu ayeti. Hem sure söylüyorum hem ayet. Şimdi daha sure söylemeyeceğim. İlk önce söylüyorum Nisa suresi. Sonra ayetleri söyleyeceğim. İşte o on bir bilmem ne. Sonra sure değişince ismini değiştireceğim. Tamam. Yarım saat. Yetimlerin mallarını haksız olarak yiyenler şüphesiz karınlarına ancak ateş dolduruyorlar. Yetim. otuz ikinci ayet. Aranızdaki farklı sıfatlar kıskançlık ve kavga sebebi olmamalı. Yarış, yardımlaşmaya ve dayanışmaya vesile yapmalı diyor. Oradan çıkan. Ya sarihtir böyle ya da çıkan mana. otuz yedi. Cimrilikten uzak durun. Yani sıra değil. otuz, so ondan otuz ikiye atladı. otuz sekiz. Yani otuz yedi neydi? Cimrilikten uzak durun. otuz sekiz. Gösteriş için harcamayın.
elli sekiz. Emanet hukukuna mutlaka uyun. İnsanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmediniz. elli dokuz. Sizden olan ulul emre itaat edin. Sizden olan. Eğer aranızda anlaşmazlığa düştüğünüz zaman Allah'a ve ahirete gerçekten inanıyorsanız, inanıyorsanız onu Allah'a ve peygambere götürün. Yani e, sizden olan, sizin gibi itikat ve imanı olan ulul emirse itaat edin. Mefhum-u muhalifiyle e, isyan fitne oluyorsa yapma, isyan yok ama itaat etme. Yani emirlerini e, yani ama beşeri münasebetlerde kullan. Sonra diyor ki eğer bu noktadan ve diğer mevzularda, ailevi meselelerde, ticaret noktasında vesaire durumlarda, e, hele karı koca münasebetlerinde ihtilafa düşerseniz ve Allah'a ve ahirete inanıyorsanız olayı Allah'a götürün. Hı. Tamam. yetmiş dokuz. Sana güzellik olarak her ne ulaşırsa bil ki Allah'tandır. Sana ulaşan bütün kötülükler de anla ki sendendir. Talep ettiğin şeylerdir. seksen bir. Hani ben talep etmedim diyor. Bak, bir şey ya direkt talep ettiğin bela ve musibet, sıkıntı sen talep etmişsin veya bir şeyi yapmamaktan ortaya çıkandır. Bir şey yapmasan başka bir şey oluyor. seksen bir. Müslümanın suçlarını gözlerine vurmaktan vazgeç. Şey, Müslümanın suçlarını yüzlerine vurmaktan vazgeç. Allah'a havale et, Allah vekil olarak yeter. Ayet okuyorum ha, bir psikoloğun cümleleri değil ya. Ayetin haşa kendisi değil. Ayetten çıkan ya net veya bir mana. Ama ruhu orada. seksen üç. Duyduğ, duyduğunuz kötü haberleri araştırmada, araştırmadan yaymayın.
İşte bu çok önemli bir şey abi ya.
Duyduğunuz kötü haberleri araştırmadan yaymayın. Nisa suresi seksen üçüncü ayet. seksen dördüncü ayet. Savaşmak, mücadele etmek insanı canlı tutar. Hapishaneler Hapishanede, hapishaneler hayatında sol görüşlü mahkumlar gününün belirli saatlerinde koğuş ve his, hücrelerinde eylemler yaparak fikir ve hislerini canlı tutuyorlar. Şimdi bu parantez açtım. Aslında cümle şu: savaşmak, mücadele etmek insanı canlı tutar dedi. Savaşmak. Şimdi ben iki tane olaya rastladım. Dışarıda bunu anlamazsınız. Hapiste yatanlar bilir. Ee, liderler tek tek yatarlar koğuşta. Her saatte, yani her saat başı D H K P'ciler fikirlerini canlı tutmak, yani kendi kendine bırakmasın, bırakmıyorlar ki akıl doğruyu bulmasın diye. Ee, Hakan dinliyor mu abi? Yani devamlı gayesine, ereğine, ideolojisine ve idealistliğine aklını, fikrini bağlamak için şöyle bir yöntem bulmuşlar. Her saat başı kapıya vuruyorlar. Demir kapı, çanak, kaşık ne varsa bütün böyle hapishane yukarıdan alacak. Her yerde mantar gibi tak tak tak. Niye vuruyorlar? Onlar çıkamayacaklar biliyor. Yani isyan da değil, onlar rahatsız etmek de değil, motive ediyorlarmış kendilerini. TİKKO'cular da şöyle bir şey buldu Ali. Suyu açık bırakıyorlar. Çeşme açık koğuşta. Şarr yatıyor. Niye açık? Devam. Hmm. Sonra dolu, e, su kalkacak, devam. Yani davasına bağlamak adına alamet olmuş. Cihat ve mücadele de böyledir. Ben garibime gitmiştim. Bunu not düştüm. seksen altıncı ayet. Size herhangi bir şekilde selam verildiği zaman siz de ondan daha güzeliyle selam verin veya aynısıyla karşılıkta bulunun. seksen dokuz. Bulunduğunuz yerde manevi eziyet ve baskı yapılıyorsa oradan hicret edin. Eğer kalmaya mecbur oluyorsanız onları dost edinmeden sabredin. Eğer gücünüz yetiyorsa onların anlayacağı şekilde savaşın, mücadele edin. doksan iki. Kazaen bir mümini öldürmüşsen A. Bir köle azat et. B. Ölenin, ölenin varislerine diyet öde. C. Bunlara gücün yetmiyorsa peş peşe iki ay oruç tut. doksan üç. Eğer kasten bir mümini öldürmüşse artık onun cezası ebedi olarak cehennemdir. Ee, doksan, şey seksen beş. Kim güzel bir şefaatle bulunursa ondan kendisi için bir bir nasip olur. Kim de kötü bir işe aracılık ederse onun da buna denk bir payı olur. doksan altı. Elinizden geldiği kadar günahları açmayın, yaymayın. Size günahların şeriat ölçüsünde eseri e, şer'i yardımcı olacaklara meşveret etmek hariç. Mesela bir şey duydum. Aleykümselam, nereden geliyorsun?
Başka yerlerden.
He. Seninle konuştuk mu? Yok değil mi? O değilsin. Tamam. Bak, elinizden geldiği kadar günahları açmayın, yaymayın. Haramları yaymayın. Size günahların şeriat ölçüsünde şer'i yardımcı olacaklara meşveret edin. Mesela yayma günahları evdeki vesaire yayma. Ama şer'i noktasında sana çıkış yolu sunacak. Ya Yasin, Suat, Suat'la bir sorunun var ya. Veya hanımla bir sorunun var. Veya kendi özel günahını, sıkıntını onunla meşveret edeceksen söyleyin. Yoksa yaymayın. doksan yedi ve doksan sekizin hulasası, cemi iki. Kendilerine zarar verecek duruma gelmişseniz o yerden hicret edin. Zayıf sayılanlar ve çaresiz kalanlar ve hiçbir kurtuluş yolu bulamayanlar müstesnadır. yüz. Dini için hicret edene Allah kolaylaştırır ve mükafatları Allah'a aittir. yüz yedi. Kendilerine ihanet edenleri savunma. Kendilerine ihanet edenleri savunma. Emaneti ihanet, ed emanete ihanet edenlerin kendilerine kötülük etmiş olurlar. Bak, kendilerine ihanet edenleri savunma. Kendilerine ihanet eden kimdir? Ona emanet verilmiş. Mesela bir misal vereyim Resulullah'tan on dokuzuncu mektupta geçiyor Aleyhisselatü Vesselam. Allah Resulü'nün o Kabe, Mekke'nin eskiden çok değerli eşyalar onun içindeydi ve anahtarları kafirler, düşmanlar ona vermişti. Ve Resulullah'taydı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hicretten önce bir eve e, toplandı. Oradan çıkacaktı ama anladılar kafirler. Evini sardılar iki yüz kişiyle. Her, her kavimden cesurca insan aldılar. Bak, kendisini öldürmek isteyen kişiler etrafını sarmış.
Etrafını sarmış. Ve bu kafir. On beni öldürmek istiyorlar. Tamam mı? Beni öldürmek istiyorlar. Bunların emanetleri de başına yansın demiyor. Ne yapıyor? Hazreti Ali yatağına yatırıyor. Bu emaneti ona ver. Kendisi şahatin vücuhu, yüzünüz, yüzünüz kara olsun diye çekip gidiyor. Orada hiç kimse görmüyor. Buradaki ilginç taraf şu. Kendisini öldürmek isteyen kafile geliyor. O kafilenin emaneti Resulullah'ta, bu hadise başka, bu başkadır diyor. Emaneti hakkıyla yerine getiriyor. Tamam mı? Eşiniz Allah'ın emanetidir. Çocuklarınız Allah'ın emanetidir. Bak.
Anne baba.
Anne yeni yanınızda anne baba her tarafı değil.
Diğer.
Anne baba yanınızda bulunur ve muhtaç ise bakılmaya emanettir. Din emanettir. Dava emanettir. Birbirimize emanetiz. Mesela Suat yok. Tamam, burada yok. E burada şu, şu, Suat'ın arkasında konuşuluyorsa onun şahsiyeti bana emanettir. Onu müdafaa etmeliyim. Ondan sonra hele Beytülmal'dan ait camilerin, medreselerin, yani toplumun dini değerleri sana emanettir. Onu bir hakkın yerine getireceksin. Nisa suresi yüz yedi idi. yüz on. Kim bir kötülük yapar veya nefsine zulmeder de sonra mağfiret dilerse Allah çok çok yargılayıcı ve esirgeyici bulacaktır. yüz on iki. Sakın günahını, günahını ve suçunu başkasının üzerine atıp iftira yapma. yüz on üç. Elinizde delil yoksa kimseyi itham altına atmayın ve suçlamayın. Bu psikologların sözleri değil Suat. yüz otuz beş. Kendinizin veya anne babanızın ve akrabanızın aleyhinde de olsa adaletten asla ayrılmayın. Allah için şahitlik eden kimseler olun. İnsanlar zengin ol, olsunlar, yoksul olsunlar, Allah onlara sizden daha yakındır. Öyleyse siz hislerinize uyup adaletten ayrılmayın. Kariyeri var, zengindir. Ona göre şahitlik yapma. yüz otuz dokuz.
Müminleri bırakıp kafirleri dost edinenler onların yanında izzet mi arıyorlar? Bilsinler ki bütün izzet yalnız Allah'a aittir. Şeref, itibar, güçlü ve saygın olmak için müminleri bırakıp kafirleri tercih edenlerde aşağılık duygusu, özgüven eksikliği ve iman zaafları vardır. yüz kırk. Dini inkar veya dinle alay edenlerin yanından oturmayın. Ya hocaları çıkart. E, domuzu tarladan bırak da hocayı çıkart. Yani hocaların işi değil bu. Direkt din. Yani e, oflu hikayeler var ya, oflu böyle. Dinle dalga geçiyorlar, tamam mı? Ya sustur ya orayı terk et. Allah Resulü diyor ki aleyhissalatü vesselam, Müslümana zillet yakışmaz. Nedir ya Resulallah zillet? Yapamayacağı bir işe girişmez, girişmez. Ya orada gücün yetmiyorsa zillete girme, terk et orayı. yüz yirmi sekiz. Geçimsiz kocadan kadın kadı geçimsiz kocadan kadın kadıyla başvurarak boşanabilir. Koca boşanmaya yanaşmazsa, yanaşmaz olsa bile. Bu korkunç bir şeydir yani. Buradan da kaydedeyim. Mesela e, nikah yapılırken boşanma yetkisi kadına da verilse erkek gibi boşanma hakkı vardır. Ama bu verilmemişse boşanma hakkı adamadır. Ama adam zalim, despot, öyle bir zalim ki çekip gitti Almanya'ya. Çekip gitti bilmem çalışmaya. Bir sene iki sene yok. Ne olacak? Böyle bir şey olur mu? O evlenemezmiş. Bak ne diyor Allah, Cenab-ı Hak? Geçimsiz kocadan kadın kadıyla başvurarak, kadı var ya, İslam alim, kadıya başvurarak kadı koca boşamasa bile kadı boşar. Tamam. Ee, mo, ciddi, mudakik bir alim de kadı gibidir.
Şey, hani,
İki tane Müslüman yanına alır, kadını kocası boşamasa bile bu alim onu boşar.
yani e, kocanın hakkından daha üstün oluyor. Şeriat Allah'ın hakkı oluyor.
Evet. Çünkü o deruhte ettiği vazifeyi e, akit neydi? İki, mehrine ve onun namusuna ve e, geçimin üstlenmişti. Onun üzerine nikah yapılmıştı. Adam yapmıyor ki. Yerine geç, akit feshi oldu. Ha.
Önemli vakittir.
Evet.
Öğlen vakit.
Mesela öyle bir şey var.
Ee, adam gitti Almanya'ya. Eskide çok oluyordu. Şimdi de var da. Ve adam kayıp. Üç tane çocuğu var.
Şimdi Rusya'ya gidiyorlar abi.
He, Rusya. E, Suat değil mi? İki tane çocuğu var. Senelerce yok. Ne para gönderiyor, ne haber, ne buradayım, ne bir. Nasıl geçinecek? E, komşular tabak yemek veriyor, bilmem ne. Müslümanla e, şerefsizlik, zelil, zillet yakışır mı? O kadın zelil olmayacak mı? Ahmet Mehmet'in eline tabağına bakar mı? Babasına gidecek, bak o da gidemediyse düşünün böyle. Ne yapacak o kadın? Ya e, kocası boşayamadı. Ya e, kocası boşamadı. E, kocası mıydı ki? Hani kocası? Ne kocası? Ne kocası? Hani koca? Hani iaşesini derut etmişti? Akit bunun üzerine kurulmamış mıydı? O zaman nedir? Alim, fazıl, kadı hükmündedir. O aileyi bilen, erkek tarafında da olur, kadın tarafında da olur. O şeyi bilen üç tane veya iki tane şahidi getirir alim, onları dinler. Evet bu bırakmıştır, terk etmiştir. Alim onların huzurunda onu boşar.
O zaman dine e, laf söyleyen kocadan da kadın şey yapabilir yani.
Yani başta nikah şeyi, yani böyle dinsizliğe itiyor, namaz dinsizliğe itiyor, açıl saçılacaksın diyor. Öyle despot ki dinsiz yaşayacaksın diyor. Artık bunun nikah bağı olmaz ki. Adam itikadı bozuk ya. Onun iti, ne bağı kaldı ki? Ne bağı kaldı ya? Allah'a isyan ediyor. Bağ mı kaldı? Nikah imanın üzerine kurulmuş. İman gitmiş adamda. Ne nikahtan bahsediyorsun? Nikah imanın üzerine kurulmuştu. Bak ne diyor? Geçimsiz kocadan kadın kadıyla, yani alim, hukuku bilen, ona başvurarak boşanabilir. Koca boşamaya yanaşmaz olsa bile. yüz kırk sekiz. Sen zarar görmüş ve görüyorsan hariç kötü sözleri açığa vurmayın. Örtün, kapatın ki çürüyüp yok olsun. yüz kırk dokuz. İyiliklerinizi gizleyin. Size yapılan kötülüğü de gücünüz nispetinde affedin. yüz elli yedi. Kesin delile dayanmayan zanlardan uzak dur. Maide suresi birinci ayet. Allah'ın emir ve yasaklarına, ona verilen sözlere kulaklar, kulların kendi aralarında yaptıkları akitlere riayet etmeyi. İki. Kin, Kin sakın aşırı gitmenize sebep olmasın. İyilik ve takva hususunda yardımlaşın. Günah ve haksızlık yolunda yardımlaşmayın. Üç. Kafirlerden korkmayın. Benden korkun. Sekiz. Adaletle şahitlik eden kimseler olun. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletsiz davranmaya itmesin. Adaletli olun. On iki. Allah rızası için borç vermekten çekinmeyin, verin. On üç. Sen af yolunu seç. Hoş gör. On dört. İnsanı yiyip kemiren, düşmanlığı devam ettiren kin ve düşmanlık, düşmanlıkmış. İnsanı yiyip kemiren, düşmanlığı devam ettiren kin ve düşmanlıkmış. Otuz. Kıskançlık aşırı dereceye götürmeye müsaade etmeyin. Aşırı olursa tahrip et, et, etmeyle ancak durur. Kabil Habil'i kıskan, kıskançlıkla katletti. Otuz dokuz. Tövbe ve halini düzeltirse bilsin ki, tövbe ve halini düzeltirse bilsin ki Allah onun tövbesini kabul eder. Kırk iki. Yalana kulak vermeyin. Yalanı, yalanı durma, durmadan haram yiyenlerle olur. Yalan kim konuşur? Haram yiyenler söyler. Çünkü buraya gireni kontrol edemeyen hangi yolla çıkacaksa o yolu kontrol edemez. Yalanı kim konuşur? Ne kadar konuşur? Ne kadar haram yiyorsa o kadar yalan konuşur. Bak, yalana kulak vermeyin. Yalanı durmadan haram yiyenlerde olur. Hakem tayin ederlerse seni aralarında adaletle hükmet. kırk dört. İnsanlardan korkmayın, benden korkun ve ayetlerimi az bir bedel karşılığında satmayın. Peygamberler ve alimler de Allah'ın kitabını korumakla görevlendirilmiş ve buna şahit yani gözetleyici olmuşlardır. A. Allah'ın indirdiğini inkar ettikleri veya hafife aldıkları için onunla hükmetmeyenler zalimlerdir. B. Allah'ın indirdiğine inandığı halde onunla hükmetmeyenler zalimlerdir. C. Allah'ın indirdiğiyle hükmet, hükmetmemek, onun emrinden çıkmak manasına geldiği için onunla hükmetmeyenler fasıklardır. Mesela bazı şeyleri ya bu niye dedi? Mesela sen desen suç olur. Alimdir bu demesi lazım.
kırk dört. Allah dostları ve ilim adamları da Allah'ın kitabını korumakla vazifelendirildiği, vazifelendirdikleri ve üzerine gözcü ve şahit olmaları sebebiyle onunla hükmedenlerdi. Artık insanlardan korkmayın, Allah'tan korkun. Ayetlerini birkaç paraya düş, değişmeyin ey hakimler. kırk beş. Kim hakkını sadaka sayarsa o onun günahlarının örtülmesine vesile olur. kırk yedi ve kırk dokuz. Allah'ın indirdikleriyle hükmedin. Kimselerin keyiflerine uyma. Ee, elli bir. Hristiyan ve Yahudileri dost edinmeyin. Bunlar birbirlerinin dostlarıdırlar. elli üç. Münafıklar sizinle sizden görünürler. Münafıklar sizinle sizden görünürler. Sizlerden ayrılınca dalga geçiyoruz derler. elli dört. Allah yolunda olanların müminlere karşı şefkatli, kafirlere karşı şiddetlidirler. Allah yolunda cihat edin, hariçten dil uzatanların kınamalı, kınamasından korkmazlar. Bu da Allah'ın lütfudur. elli beş. Sizin dostlarınız Allah, peygamber, namaza devam edenler ve zekat verenlerdir. elli altı. Allah'tan, peygamberlerinden ve iman edenleri dost edinirse mutlaka galip gelecektir. elli yedi. Dinsizlikle, dinsiz, dins, dininizle alay ve eğlence konusu edinenleri ve kafirleri dost edinmeyin. Dininizle alay ve eğlence konusu edinenleri ve kafirleri dost edinmeyin. Eğer mümin iseniz Allah'tan korkun. Dininle dalga geçerler. Oflu hikayesinin ama altında. Hoca hikayesi altında. elli sekiz. Namazla alay edenler akıllarını kullanmayan topluluk olmalarındandır. Akılsız olduğundandır. elli dokuz. Sizlerden hoşma, hoşlanmayanların sebebi iman ehli oluşların sizlerden hoş ha hoşmanma
Hoşlanmamaların sebebi.
hoşlanmayanların sebebi iman ehli oluşunuzdandır. Sizin iman ehli oluşunuzdandır. altmış bir altmış üç. Günahlara girmeyin, haksızlık etmeyin, haram yemede yarışmayın, yalan söylemeyin. kırk dört.
Aranıza kin ve düşmanlığı yaymayın. Bozgunculuğa da yaymayın. Yoksa Allah sizleri çeşitli zilletlere ve mahrumiyetlere düçar eder. altmış beş. Günahlardan sakınır ve günahlardan uzak durursanız Allah kötülükleri yüzünüze vurmaz. altmış sekiz. Rabbinizden gelenleri mutlaka eyleme fiile dönüştürün. altmış dokuz. Allah'a ve ahirete inanıp dünyaya ve ahirete yararlı işler yapanlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. İkinci sure altmış ikinci ayetinde de aynı mana var. yetmiş bir. Manevi sağır ve kör olmayın. seksen iki. Müslümanlara her bakımdan amansız düşman Yahudiler, Yahudiler, onlara göre daha insaflılar ise bir kısım Yahudilerdir. seksen yedi. Allah'ın helal ve mubah kıldığı şeyleri kendinize haram etmeyin. seksen dokuz. Yeminlerinize sadık kalın. Allah'ın ismini kötü işlerde vasıta olarak kullanmayın, yeminde kullanmayın. doksan bir. Şeytan içki, kumar yoluyla aranıza düşmanlık ve kin sokmasına fırsat vermeyin. yüz bir yüz iki. Ey iman edenler! Açıklandığı takdirde sizi sıkıntıya sokacak hususlarda soru sormayın. Soruların cevapları insana sorumluluk getiriyor. yüz beş. Kendi sorumluluklarını bilip şarta bağlamaktan ve vazifesini yapar ve kendisini sürekli kontrol eder. yüz sekiz. Vasiyet, vasiyet dine ve hukuka uygunsa yerine getirin. Eğer vasiyette şahit tutulmuşsan, sen de o zaman şahitliği kabul etmişsen, şahitlik istenildiğinde şahitlikten kaçma. yüz on. Allah Celle Celaluhu İsa Aleyhisselam'a yazmayı, hikmeti, tev Tevrat'ı ve İncil'i öğretti. Peki, El Fatiha.